Merhaba sevgili Yengeç burcu arkadaşlarımız, on beş otuz Haziran iki bin yirmi üç için açılımımızı yapıyoruz. Bakalım yengeçleri ne bekliyor? Merkez enerjiniz, gündeminiz, şu an durumunuz, gidişat, sonuç. Etkiler Yengeç burcu on beş otuz Haziran iki bin yirmi üç. Gündeminize etki, şu an durumunuz, gidişat, sonuç. Arkadaşlar yollar, fırsatlar arayan bayanlar görüyoruz gündemde. Birkaç fırsat elinize geçmiş durumda ya da iki bayan fırsatlar arıyor. Bu iki kadın birbirini tanıyabilir veya tanımayabilir ve bu insanların her ikisine bu fırsatlar, bu anahtarlar lazım. Onun için burada fırsatlar arıyorlar. Erkekler gündeminizde iki bayan olabilir veya iş, finans durumlarıyla ilgili sizin elinize fırsatlar geçmiş durumda ya da size sunulan fırsatlar, anahtarlar var ve size yardım eden insanlar var ama bu anahtarlar, bu fırsatlar e, herkese e, problem getirmiş durumda. Karanlık bir enerji var burada. Karanlık birliktelik, partnerlik, ortaklık var, korkular var, endişeler var. Bu işin içinden nasıl çıkarım, ne yapmam lazım? E, korku, endişe içerisindesiniz sevgili yengeçler. Merkez enerjiniz, gündeminiz. Ay. İki kupa, Kılıç Kraliçesi ve Tılsım, oy pardon, hmm, Değnek Prensi. İki kupa anlaşmadır, partnerliktir, birlikteliktir, çocuklarla ilgili durumdur, e, tanışmadır veya barıştır. Soğuk, sert, mantıklı duruş sergileyen bayanlardır. Ee, bir taraftan eksleriniz gündeme gelebilir, ayrıldığınız insanlar gündemde olabilir e, ya da bir kadının bir şey talep etmesidir ve bununla ilgili bir başlangıç, bir teklif, e, bir yazışma, konuşma, e, adım atma gündeme geliyor, gündeminizde olacak. Bayanlar siz bir şey talep ediyorsunuz, bu partnerlikle, anlaşmayla ilgilidir ve bununla ilgili adım atmaya hazırsınız. Karşınızdaki insan da size adım atabilir, siz de adım atmaya hazırsınız. Yani önünüzde kapılar açılıyor ve artık nasıl davranacağınızı çok net biliyorsunuz. Ee, bakalım şu an gündeminizde ne var? Güzel enerjiniz var. Ee, buradan daha çok eşler değil de sanki sevgililer, böyle bir durum, enerji olabilir. Yani Kadın gözlemliyor. Ne oluyor, ne bitiyor, ne olacak diye. E, ikilem var, kararsızlık var ve tılsım ası güzel enerjidir. Bu bir şanstır, finanstır, hediyedir, toplu paradır ya da çok önemli, kıymetli, değerli, önemli bir durum var sizler için. Erkekler sizler için de iki tane bayan olabilir gündemde. Birisi gençtir, diğeri daha akıllı, mantıklı, ne istediğini bilen bir bayandır. Yoksa öyle bir durumunuz ki gündemde burada girişte iki bayan görüyoruz. Yine de bu fırsatsa, bayan değilse bu talepten sonra adım atma ve e, bekliyordunuz, kararsızdınız ve sizin elinize toplu bir şey geçiyor. Bu finanstır daha çok ya da yatırımdır veya çok önemli, değerli, kıymetli bir durum, olay geçiyor elinize. Bayan da olsanız, bay da olsanız çok güzel girişiniz var. Gidişatta ne oluyor? E, dünya kartı bizden uzak mesafede olup biten durumlar, olaylardır veya bir bayanın bir şey elde etmesidir. Bu sizden sinir, stres, agresiflik yaratabilir ya da hızlı çözülmesi gereken bir durum gündeme gelebilir. Ani yolculuklar gündeme gelebilir veya sizden uzakta bir bayan bir şey elde etti, edecek. Bu sizi sinirlendirebilir. Onun dışında hukuki işler yine de gündemde olabilir. Polisler, askerler, böyle bir eğitim durumu veya yolculuğunuz, trafik kuralları, buraya da dikkat etmeniz lazım. Ama daha çok sinir, stres, agresif bir tutum geliyor gidişata sonuç. Merak etmeyin, bu durumdan çok güzel bir şekilde çıkıyorsunuz. Güneş labirent durumdur, çocuklarla ilgili durum veya bir aydınlanma yaşıyorsunuz ve bununla ilgili sizin elinize fırsat geçiyor. Anahtarlar güzel enerjidir. Her ne kadar anlaşılmamazlığınız varsa da bu insan burada her ne kadar sert, soğuk tavırlar sergilemiş olsa da sizin burada başta zaten elinize bir şans geçmiş durumdaydı. Gidişata biraz sıkıntı olacak ama ay sonuna anlaşacaksınız. El ele e, partnerinizle, ortağınızla veya her kimse e, el ele bu labirentin içine giriyorsunuz ve bu labirentle ilgili ya da çıkmaz bir durumunuz ya da sorumsuzluk getiren, yaratan bir olayınız, durumunuz vardıysa bununla ilgili sizin elinize fırsat geçiyor. Ee, onun dışında ne olabilir? Ee, şöyle bir durumda olabilir. Kızlar, siz burada yollar arıyorsunuz. Karanlık bir durumunuz, enerjiniz var. Kendiniz çok sert, soğuk duruyorsunuz. İşin içinde anlaşma, partnerlik, çocuklar var. Bununla ilgili bir başlangıç, bir teklif. Çok fazla yatırım, finans, değerli, önemli, kıymetli bir durum, olay gidişatı sıkıntılı, tartışmalı bir olay, enerji gündeme gelebilir veya hızlı çözülmesi gereken bir durum. Dönem sonunda her nedirse bu olay, bunu toparlıyorsunuz. Romantizm durumunuzda ne var bakalım? Romantik durumunuzda yengeçler ne var bakalım?
on beş otuz Haziran iki bin yirmi üç. Yine Kılıç Kraliçesi Azize. Şimdi Azize gizemli bir durumdur, olaydır. Bu açılıyor artık. Kitap açıktır. Size yardım eden bayan var. Ne yaptığını biliyor bu insan. Ee, burada yol gösteren insanlar ve size yardım eden olgun insanlar gündeme gelebilir. Kılıç Kraliçesi buradaki durum tekrarlanıyor arkadaşlar. Ee, sert, soğuk, net tavrınız var. Koruyorsunuz. Erkek görmüyoruz yanınızda. Ama e, ne istediğinizden de eminsiniz. Kılıçlı duruyorsunuz. Erkekler sizin de gündeminizde ya iki tane bayan var. Birisi gizlidir. Birisi de çok sert, soğuk bir duruş sergiliyor. Veya olay, durum gizemini koruyor. Ee, ve burada sizden bir şey talep eden bir bayan görüyoruz. Yukarıda saydığımız enerjiler bu bayan için de geçerlidir. Avukattır, doktordur, hukuki işlerle ilgilenen bayandır, ekslerinizdir ya da talep ediyor. Bir şey talep ediyor bu insan sizden. Sevgili yengeçler, sizler için açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.